Sonunda, sonunda Fantasy Draft'ta takımı kurduktan sonra başlıyoruz. Dream Team'i kurduk. Sonunda da başlıyoruz. Ee, bir önceki videoyu, takımı kurduğumuz videoyu, e, Derrick Rose'lu takımımızı kurduğumuz videoyu kanalımdan bulabilirsiniz. Ee, orada draft yapmıştık. Draft'tan oyuncular seçmiştik. Bilmeyenler için kısacık hızlıca özet geçeyim. Ee, N B A'ye gelmiş geçmiş <clears throat> bütün oyuncuların en iyi hallerinin bulunduğu bir draft yapıyoruz. Draft yapıldıktan sonra takımımızı seçip herkes tabi her takım draftta oluyor. Ee, şimdi mesela Detroit Pistons'la karşılaşacağız örneğin veya Pelicans'la. Bu Pelicans e, kendine bir takım kurmuş. Göreceksiniz işte Scottie Pippen, e, Michael Jordan, aklınıza kim gelirse gelmiş geçmiş en iyi halleriyle e, tüm oyuncular burada bulunuyor seçildiyse eğer. Şimdi isterseniz yavaştan başlayalım. Videoya başlamadan kanala abone olmayı ve beğenirseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi ilk olarak ben aslında Detroit Pistons deplasmanından başlıyor maç. E, sezon bizim için. Ama ben ilk maçı içeride oynamak istiyorum. Hem de bir takımı görmüş olalım. E, birazdan zaten maça başlarken takımı göstereceğim. E, takımı görmüş olalım. Bir simüle edelim. Kazandık ilk maçı, direkte geçti. Takımımızda gözümüzün nuru Derrick Rose point guard pozisyonunda, Devin Booker e, shooting guard'da, e, S F'de Paul George, power forward'de Al Harrington üçlü olduğu için onunla, e, Derrick Rose'un biraz üçlüğü düşük olduğu için e, onu oynatıyoruz. Porzingis de pivot pozisyonumuzda, yalnız rakip bayağı dişli. Bradley Beal, Isaiah Thomas, içeride Shaq var. Kristaps Porzingis çubuk gibi, inşallah onu tutabilir. Hadi bakalım, bismillah. Abi ilk maç, ilk heyecan. Derrick Rose görüyorsunuz. Devin Booker üç numaralı formasıyla Chicago'da. Oh, maç öncesi Pelicans, Chicago Bulls. Pelicans ilk maçı yenilmiş. İçeride Chicago'yla Chicago'yla diyorum. İçeride Pelicans'la ilk maçımız, sezonun ilk maçı. Hadi bakalım, sonu şampiyonluk olsun, başlıyoruz. Harrington. Allah, Al Harrington'la Shaq kaldı. Anam, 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 anam. Derrick Rose için biraz Derrick Rose'a koridor açmamız gerekiyor. Dediğim gibi özellikle üçlüğü düşük olduğu için. Uf, Al Harrington müthiş. Şimdi kaldırdık. Bu arada iki K yirmi ikide boş smaca gidecek. iki K yirmi ikide e, artık alley-oop'larda bir sizden bir şey istiyor. Öyle çift üçgene basıp alley-oop vuramıyorsunuz. Booker. Üçlükle başladık sezona. Devin Booker.
Paul George still gets it done.
Derrick Rose. Gözümüzün nurunun ilk basketi.
To score on your team are going in. And get to the early part of December and you
Derrick Rose. Derrick Rose.
play style,
Shaq'ı evine gönderdi.
either an off-season decision or some of your
Uf. Sezon içinde çok izleyeceğimiz pozisyonlardan.
JaVale devrildi. JaVale McGee.
He just doesn't hesitate.
Onlar da Spencer Dinwiddie yedekten geliyor.
Just sends the ball to an open shooter.
LaMarcus Aldridge. Başka kim? Johnson, Snow. Bu Cleveland'da oynayan Snow olması lazım. Oy, Aldridge'in midrange'i var abi. Bizde de Andrew Wiggins, Mike Conley, JaVale McGee, Grant ve Terry Rozier. Çok kötü şut kullandık. <laughs> JaVale McGee. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Mike Conley, green light. Abi Al Harrington niye Shaq'la eşleşiyor? Abi, oho! Oho!
Porzingis is returning to form after his knee surgery.
Girdi.
He says making sure it's strong and stable is nonstop work.
Ya inanılmaz ya.
I'm feeling better, and I have confidence that I can go out there and play freely.
Derrick Rose kullandı deliciliğini.
Guys?
Oho, Porzingis, Paul George. Devin Booker'a verdi. Booker biraz boş kaldı. Devin Booker üçlü gönderdi.
How about that? LaMarcus still with that size to score the ball, but starting to realize he can set up his teammates.
Fena vurdu. Anam anam Bradley Beal.
Oh, just
Joe Harris.
Paul.
Hocam foul.
And Rose playing a big role
Bu ne kardeşim ya? Shaq eline vurdu bildiğin.
of your
Abi Shaq bir screen koyuyor zaten. Yani kaçabilirsen böyle tünel açılıyor. Bırak koridoru. Three. Devin Booker.
just not
Hiç kaçırmıyorlar.
position, plenty of space. It's time to
Devin Booker. Ağırlığını koyuyor bu dakikalarda ama çok yorulmuş. Onu çıkaralım hafiften.
It's a nice move inside.
Aman. Aman. Abo. Abi Pelicans muhtemelen hani iki tane falan şut kaçırdı.
He really has a nice focus, piece of jumper.
İnanılmaz üçlük şeyiyle sokuyor, verimliliğiyle. JaVale. Ya Porzingis. Uykuya yatmışsın ya. Derrick Rose oyna şu oyunu ya.
Great job of screening there. Nice job to take it to the rim.
Oo.
And so it looks like the Bulls
Shaq abi fena bozdu bizi de.
We have got to see that
Maç sonu ben de onu bozacağım. Derrick Rose'a
And guys, they'll think twice <laughs> about attempting that shot again.
bayağı sağlam blok.
That was a Left side, George.
Oho, yüzde kırk contest'e soktu. Paul George, yalnız ihtiyacımız vardı. Fark yediye düştü. Süre de azalıyor. Bir eritelim ya biraz farkı.
Beal up top, defended by Booker.
Çok iyi kaçtı.
Outside Rose. Six to shoot. Booker with the screen for Rose.
Derrick Rose! Bradley Beal'ı karşımıza almamız lazım. Bradley Beal bu beşte en kötü savunmacı aralarındaki. Çünkü Isaiah Thomas da çok sıkı savunmacı. Derrick Rose'a izin vermiyor penetre etmesine. Shaq yok öyle bir şey ya. Kariyerinde öyle şutun yok. Devin Booker, Derrick Rose. Derrick Rose geçti. Derrick Rose! Şaka iki yaptı. Mike Conley üçlüyü gönderdi kritik yerde. Derrick Rose biraz dinlensin diye almıştık dışarı. Mike Conley üçlüyü gönderdi. Çok da kritik. Hadi savunma. Aldridge. Aman tuttu topu Bradley Beal. Kaçtı kaçtı kaçtı.
Not his best night from the looking for other ways and finding them so he can chip in.
Devin Booker. Yapma Devin Booker çok kritik yerde.
Right side Beal over George.
Oho. Hem Al Harrington hem Paul George çıktı üstüne. Şimdi Paul George bomboş. Paul George.
Step back.
Paul George'dan Al Harrington'a. Servis geldi.
To the rim for the Teammates pray.
Skoru eşitledik.
Let's catch up with Hall of Famer.
Hiç oyunu almamıştık maçta. Bir de Duncan Robinson'ımız var. İki tane keskin şutörümüz var. Birini daha oyuna aldık. Joe Harris yerine Duncan Robinson şu an daha dinlenikte.
Doing a great job finding
Haydi Duncan Robinson ya. Bradley Beal'ı iyi savun. Aslında Joe Harris Bradley Beal daha iyi savunabilirdi. Bradley Beal blok geldi JaVale McGee. Şimdi Derrick Rose içeriye penetre ve smaç. Derrick Rose.
Definitely had a chance to take that one himself, but he missed the and a quick dish to a teammate.
Muhteşem. Tek el bir de be. Anam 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 anam. <laughs> Inanılmaz Paul George. Şimdi Duncan Robinson. Robinson kaldırdı, atmadı. Fake'i de vermişti aslında. Isaiah Thomas. Kurtul ondan. Isaiah Thomas'tan kurtul. Çok kötü.
Aman dikkat etmek lazım. Bradley Beal kendi kullanacak. Bradley Beal kaçırdı. JaVale McGee. Derrick Rose'da kaldı. Çok kritik, çok kritik. Çok kritik kaçtı Paul George. Aldı topu. Paul George. Şimdi Al Harrington. JaVale McGee. McGee kaçırma. Bizde top. Bradley Beal çizgiye bastı. Bak Shaq da içeride yok. Derrick Rose kendini kaçırırsan sayıyı alırız. Yok, kaçıramadık. Isaiah Thomas çok çok yakınımızda ya. Kristaps Porzingis çok iyi ikili oyun. Şimdi de Pelicans aldım olayı. Abi Al Harrington'la LaMarcus Aldridge çok kısa. Aldridge. Harrington. Blue yaptı. Şimdi sakin sakin sakin. Derrick Rose Shaq'la kaldı. Tepede Shaq'la Derrick Rose. İşte şimdi oynayacağız Shaq abi sana. Gel şimdi Shaq abi. Ne oldu ayaklar Shaq abi. Şimdi Harrington'ı bulduk. Harrington üçlüyü gönderdi. Fişi çektik.
They walk for Rose. He doesn't
İnşallah çektik. Hep ben böyle deyince çünkü biri sayı bulur, bir şey olur, gol atar.
when he can find the rim.
Anam. Aman, anam, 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 anam.
Well, he takes care of salvaging that possession for the offense by getting on the offensive glass.
Derrick Rose. Derrick Rose çok tehlikeli yerde top kaybı. Çok tehlikeli an. Üçlük yememek lazım. Üçlük yemeyelim. Üçlük yemeyelim. Yok öyle bir şey. Shaq. Potayı çekti. Bizde top. Bizde top. Bu maçın artık son anları muhtemelen foul gelecek bence. Çok iyi geldik. Çok da iyi seri. Derrick Rose'a foul geldi. altmış beş elli sekiz ile muhtemelen bir foul daha olabilir. Eğer bunu atarlarsa. Şurayı iyi savunalım ya. Bir ağzımı kapatayım da şurayı iyi savunalım. Bradley Beal içeri yüklendi bu sayı.
And, and people thought Beal was just a shooter out of college, but rather that's his game when he learned how to finish through contact.
Anam bak. Aman. Aman bir şey oluverir. Manyak manyak hareketler. Ver ver topu ver. Foul.
LaMarcus Aldridge. That's his second personal foul. Fourth team foul. And Derrick Rose, the former number one overall pick in oh eight, one of the most athletically gifted point guards the league has ever seen. Some padding here on the free throw line, some good work.
Abi kaçırdıkları nadir üçlüklerden biri hakikaten ya.
Derrick Rose'la bitirelim bu işi. Derrick Rose'la bu maça noktayı koyduk. altmış dokuz altmış.
On ice. Love aggressive late.
Maç da bitti. Uh! Maçın, sezonun daha doğrusu ilk maçından galibiyetle ayrılıyoruz. Üzümlü kekimiz Derrick Rose. Oh be. Onunla birlikte bu yine kupa mupa kazandık. Bakalım kaç atmış? yirmi iki sayı atmış. dört top kaybı, iki rebound, iki asist. Devin Booker on üç sayı atmış ama Devin Booker'ın bir solosu vardı. Tek başına e, yaptı. Yani tek başına altı yedi sayı attı üst üste. Orada fark zaten dokuzdu. E, o fark, yani o solo çok işe yaradı. E, bu video bu kadarlık olsun. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, kadro ile ilgili takaslar yapabiliyoruz. E, Fantasy Draft olmasına rağmen herhangi bir oyuncuyla takas veya free agent'taki bir oyuncuyu alabiliyoruz. Oyuncu önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Tekrardan tekrardan video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize bakın. Hoşça kalın.